Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kutularımı açacağım. Tıklıyorum. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu kutudan bir şey çıkmasını istiyorum. Çıkmadı arkadaşlar. Lu çıktı arkadaşlar. Lu çıktı arkadaşlar. Lu. Şu an çok şaşkınım arkadaşlar. 50 altın verdi. Nasıl anlamadım. Tıklıyorum. Bir şey çıkmadı herhalde. Artık pek emin olamayacağım. Büyük kutularla devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ah be, yine bir şey çıkmadı ya. Bu kutudan bir şey çıkmasını çok istiyorum. Lu çıktı, hala inanamıyorum. Çıkmadı arkadaşlar. Yine çıkmadı. Çıkmadı. Buradaki büyük kutuyu açacağım arkadaşlar. Tıklıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. İnanamıyorum arkadaşlar. Lu çıktı. Lu. Devam ediyoruz. Bir şey çıkmadı. Şimdi bu mega kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.